Selam dostlar, zamanı geldi. Bugün M dört A bir S Fade Trade Up'ı yapacağız.
There's not a man that I fear. There's nobody here that can stop me. Cause I'm in a league of my own, yeah. Y'all could just sit back and watch me. They know who I am, they can't imitate. Don't stay in your lane, I'ma set it straight. I'm building my way to the top. You get in my way, you know that I'ma renovate.
Armory Pass geldiği günden beri bu anı bekledim diyebilirim dostlar. Fade'i ilk gördüğüm o andan beri trade'de yakalamak için can atıyorum. Bu güzelliği istiyorum. Gerçekten muazzam bir parça. Bu arada Gut Knife Case Hardened çekilişimiz devam ediyor dostlar. Katılmak isterseniz linki açıklamaya bıraktım. Onu da bir hatırlatmış olalım. Şöyle güzel bir şans like'ı bıraktıysanız hızlıca trade'lere geçelim. Şimdi gelelim konumuza. Fade Trade Up'ından önce ortamı biraz ısıtmamız lazım. Deagle Starcade denemek istiyorum. Bayağı tatlı bir skin. Bu trade'de üç adet grafik tasarım, yedi adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekize yirmi iki bir şansımız olacak. Hadi bakalım. Şöyle güzel tadında bir giriş yapalım istiyorum. üç, iki, bir, gönderdim.
If you're tryna find love, no, it's hard to
Ah be, yapma ya. Kötü başladık. Neyse, hiç moral bozmak yok. Yeni başlıyoruz dostlar. Biliyorsunuz biz biraz sonradan açılıyoruz. Sırada A W P Krakow trade'imiz var. Bunu alalım artık dostlar. Bu trade'de iki adet Overpass iki bin yirmi dört, sekiz adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde seksen altıya on dört bir şansımız olacak. Alalım gidelim be dostlar. Hadi be.
be right. I'll be right, right. Stumbling up the stairs. Please come, I need help. Can't do this alone.
Herkes hazırsa üç, iki, bir, Krakow.
Show me that you're there. Been through so much in the past week.
Hayır ya. Şu Krakow'u ver artık be. Bu A W P için ayrı bir video yapalım dostlar. Bir şekilde yakalayacağım. Kafaya koydum.
That old phone. Mm-hmm. They been trying to
Evet, zamanı geldi. Sırada M dört A bir S Fade trade'imiz var. Gerçekten çok heyecanlıyım. Elimizde bir adet Galil Rainbow Spoon, bir tane de Glock Axia var. İnsan hiç kıyamıyor ama bir yola çıktık artık dostlar. Bu trade'de iki adet spor ve saha, sekiz adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde seksen dokuza on bir bir şansımız olacak. Bildiğiniz gibi yüzde on şansla Vaporwave yakalamıştık. Zor oranlar ama başarabiliriz be. Alalım gidelim dostlar. Bunu hak ettik bence.
writing love letters with my broken English.
Evet, nasıl basacağım o tuşa bilmiyorum. Hazırsanız üç, iki, bir, Fade.
Be right.
Abi yapma şunu ya. Yine aynı mevzu. Envantere gidelim ve yüzleşelim dostlar. Nasıl bakacağım bilmiyorum. Bakamayacağım gibi ya. Lütfen gelmiş olsun ya. Lütfen. Abi, abi aldık be. M dört Fade'i yakaladık be. P E S'ten çıkarsak bu kadar sevinmezdim dostlar. Olay budur ulan. Bakın gerçekten samimi söylüyorum. Çok trade up yaptık, çok açım yaptık ama şu an yaşadığım his bambaşka dostlar. Her şey bir yana, benimle birlikte burada bu heyecanı yaşadığınızı bilmek de çok başka hissettiriyor.
Tabi bu trade'in hesaplamalarından tutun filler skinlerine kadar Wave hocam uğraştı, Wave hocam topladı. Buradan yorumlarda Wave hocam için seri bir O yedi istiyorum dostlar. Eline emeğine sağlık hocam. Teşekkürler be. Uçurdun bizi yine.
Distance, so what? I ain't done enough. Loving your face.
Fiyatını videoya eklemiş olurum. Merak edenler için sattığım fiyatı da yorumlara sabitleyeceğim. Şimdi M dört Fade'i de aldığımıza göre bahsetmek istediğim bir konu var dostlar. Yeni koleksiyonları gördüğüm anda kendime bir hedef koydum. Covert koleksiyon skinlerinin üçünü de tamamlamak. Tabii ki hem biraz ütopik olduğu için hem de içi boş konuşmak istemediğim için videolarda dile getirmemiştim. Bildiğiniz gibi kırk yıldız harcıyoruz serimizin ikinci bölümünde A W P C M Y K'yı yakaladık. Bugün de Trade Up'ta Fade'i yakaladık. Sırada A K B The Monster var. Onu da yakalayıp Armory Pass'i bitirmek istiyorum dostlar. Videolarımızı uzun zamandır takip edenler bilir. Bir buçuk iki yılda etmediğimiz zarar kalmadı. Nasıl oldu bilmiyorum ama şu ana kadar Armory Pass bize bayağı iyi geldi. Umarım böyle devam ederiz. Böyle bir toparlanmaya çok ihtiyacımız vardı. Evet, bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen hala elim ayağım titriyor. Önümüzdeki hafta A K Be The Monster Trade Up'ı deneyeceğiz ve Armory Pass'i bitirmeye çalışacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım.
Well, you know you can't be like me.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I was invisible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.